Kazakistan'a gideceğiz Avrasya gündeminin bu bölümünde. Çimkent'te Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu Çimkent'te Fahri Konsolosluğumuzu ve Yunus Emre Büstü'nün açılışını gerçekleştirdi bugün. Şu dakikalarda da Avrasya gündeminde canlı yayın konumuz olacak. Hemen dönelim biz de o noktaya. Muhabir arkadaşımız Güzel Zaytova Sayın Çavuşoğlu'yla ziyareti değerlendirecek.
Evet, Türkiye Dışişleri Bakanı Sayın Mevlüt Çavuşoğlu Kazakistan'ın Çimkent şehrine ziyaret gerçekleştiriyor. Burada bugün anlamlı bir etkinlik gerçekleşti. Şu anda da kendisi yanımda bulunuyor. Mikrofonu hemen kendisine uzatıyorum. Sayın Bakanım, öncelikle Kazakistan'a, Çimkent'e hoş geldiniz. Bugünkü katıldığınız etkinlikten bize bahsedebilir misiniz?
Bugün Şimkent'e Semerkant'tan geliyoruz. Semerkant'ta biliyorsunuz Türk Devletleri Teşkilatı zirvesini gerçekleştireceğiz. Öncesinde Dışişleri Bakanları toplantısını inşallah arkadaşlarımızla beraber gerçekleştirmiş olacağız. Ve buraya gelmişken epeydir de planlıyorduk. Şimkent'te açılan Fahri Başkonsolosluğumuzun hizmet binasını açmak istedik. Fahri Başkonsolosumuz Latif Şah Bey çok güzel bir binayı Fahri Başkonsolosluk olarak burada yaşayan vatandaşlarımızı, Ahıska Türkleri ve Kazak kardeşlerimizin hizmetine sundu. Kendisini tebrik ediyorum. Çok güzel bir hizmet binası olmuş. Yakın zamanda Türkistan'da da konsolosluk, başkonsolosluk açacağız. Ama Şimkent'te tabii yoğun bir bölge, büyük bir şehir. Burada da Fahri Konsolosluğumuzla birlikte bu hizmetleri vermek istiyoruz. O nedenle bugün Şimkent'teyim. Daha önce Şimkent'e birkaç defa gelmiştim. Avrupa Konseyi Parlamenter Meclisi yıllarında da gelmiştim ama ilk kez 2009 yılında Kazakistan'daki Ahıska köylerinin yaşadığı bölgeleri ziyaret etmek için gelmiştim Almaty'den sonra. Çok güzel bir bölge. Tabii Türkistan bizim için manevi değeri de çok büyük olan bir bölge ve bu bölgenin çok da geliştiğini gördüm. İnşallah yakın zamanda Türkistan'a gelip hem üniversitemizi ziyaret edeceğiz hem de oradaki başkonsolosluğumuzun açılışını da yapmış olacağız.
İnşallah. Evet Sayın Bakanım, gerçekten ifade ettiğiniz gibi de son derece çok önemli bir etkinlik. Fahri Konsolosluğun burada açılıyor olması, açılmış olması son derece önemli. Ahıska Türklerinin de yoğun bir şekilde yaşadığı bir kent. Peki kardeş Kazakistan ve Türkiye arasındaki ilişkileri nasıl değerlendirirsiniz?
İlişkilerimizi biliyorsunuz. Stratejik ortaklık seviyemizden geliştirilmiş stratejik ortaklık seviyesine yükselttik. Sayın Tokayev'in Ankara ziyaretinde iki liderimiz karar verdi. Zaten iki ülke, yani Türkiye ve Kazakistan, Türk dünyasının iki ulu kardeşi. Dolayısıyla kardeşlik ilişkilerimiz var. Diğer taraftan ilişkilerimiz her alanda gelişiyor.
Yeni Kazakistan'la birlikte daha da ivme kazandıracağımıza inanıyoruz. Ve Kazakistan'daki reformları da Türkiye olarak destekliyoruz Sayın Tokayev'in liderliğinde. Önümüzdeki süreçte Kazakistan'da seçimler olacak. Bu seçimin de Kazakistan ve Kazakistan halkı için hayırlara vesile olmasını diliyoruz. Kazakistan'ın istikrarı, huzuru, barışı bizim için ve Türk dünyası için, Orta Asya için önemli. Gerçekten Kazakistan her alanda büyük gelişmeler kaydederken burada yaşayan farklı etnikten, farklı etnik gruplardan, dini gruplardan insanların da uyum içinde yaşadığı bir ülke. İşte 78 sene önce bu anlayışla buraya gelen Ahıska Türklerine de kucak açan, evini açan, ekmeğini paylaşan Kazakistan ve Kazakistan halkı her alanda bağlarımızı ve işbirliğimizi güçlendirmek için çok çalışıyoruz.
Yayınımıza katıldığınız için, aktardığınız bilgiler için çok teşekkür ederiz Sayın Bakanım.
Ben teşekkür ederim.
Evet, Coşkun Özen, Sayın Dışişleri Bakanı Sayın Mevlüt Çavuşoğlu yayın konuğumuz oldu diyelim ve sözü tekrar merkeze bırakalım.
Evet, Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu Kazakistan'ın Çimkent kentinden yayınımıza katıldı. Türkiye-Kazakistan ilişkilerini değerlendirdi.